Cildin daha donuk, mat, lekeli ve bazen yorgun, stresli göründüğü durumlarda C vitamini takviyesi yapmak gerekebilir. Bu noktada Ampul C Antiox içerisindeki yüzde yirmi C vitamini sayesinde cildinizin daha canlı, daha enerjik ve daha eşit görünmesini sağlar. Ampul C içerisinde yüzde yirmi oranında üç O etil askorbik asit bulunmaktadır. Bu molekül C vitamininin bir türevidir. Askorbik asit C vitamininin saf formu olmakla birlikte oksidasyona maruz kaldığında çok hızlı bir şekilde bozulmaya duyarlıdır. Dolayısıyla işlevini yeteri şekilde yerine getiremez. Bu tarz ürünler içerisinde kullanılan formülasyonlarda C vitamini stabilitesini sağlamak oldukça zor bir işlemdir. üç O etil askorbik asit C vitamininin bir türevi olup özellikle oksidasyona daha dayanıklı olan bir formudur. yüzde yirmi oranındaki üç O etil askorbik asit yüzde on yedi askorbik asite eşdeğer etki göstermektedir. Güçlü antioksidan etkisi sayesinde serbest radikalleri nötralize eder, antiinflamatuar özelliği sayesinde fotokoruma sağlar, kolajen bir ve üç üretimini destekler, melanosit aktivitesi üzerinde de etkinliği vardır. Ampul C, yüzde yirmi C vitamini içeriği dışında aynı zamanda orta moleküler ağırlıklı hyaluronik asit içermektedir. Orta moleküler ağırlıklı hyaluronik asit yine kolajen destekleyici ve aynı zamanda cilt yenilenmesini destekler. Bununla birlikte ürünün içerisinde Aquaxyl isimli bir bileşen bulunur. Bu bileşen bitkisel glikoz ve ksilitolün birleşiminden oluşmaktadır. Bu bileşen cildin su rezervlerini arttırır ve özellikle hissedilmeyen su kaybının engellenmesine yardımcı olur. Ayrıca yine cildi nemlendirmeye destek olmak, özellikle hava kirliliğine karşı korumak ve antioksidan aktivite olarak desteklemek için P H iki O dediğimiz gliserin, serin, trehaloz ve üreden oluşan bir bileşen içerir. Ek olarak Ampul C, diğer C vitamini içeren ürünlere göre cildi çok daha hızlı aydınlatma özelliğine sahiptir. Bu özelliği de ürün içerisindeki Wu Zhu Yu yani Evodia ekstresi sağlar. Evodia cildin mikrosirkülasyonunu güçlendirerek daha canlı, daha enerjik görünmesine yardımcı olur. Ampul C ilk uygulamadan itibaren cildi anında detoksifiye etmeye yardımcı olur ve melanosit aktivitesini düzenlemeyi destekler. Ampul C'yi kimler kullanabilir? Donuk, mat görünümlü, enerjisini kaybetmiş, leke problemli cilt tipleri öncelikli olarak C vitamini tercih edebilirler. Ayrıca C vitamininin kolajen sentezini destekleyici etkisi sayesinde özellikle kırışıklık karşıtı bakımlara ilave edilebilir. Sigara tüketen kişilerde cilt yıkımı çok daha hızlı olacağı için mümkün olduğu kadarıyla C vitamini içeren bir ürünü cilt bakım rutinine ilave etmek cildin çok daha uzun süre sağlıklı kalmasına yardımcı olur.
Ampul C özel formülasyonu sayesinde tüm sezonlarda kullanılabilir. Yaz aylarında bile özellikle güneş koruyucuyla destekleyerek çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. C vitamini ayrıca yaz aylarında güneş koruyucuyla desteklenerek kullanıldığında U V hasarının çok daha azaltılmasını sağlar. Bununla birlikte stabilitesi güçlü olan bir form C vitamini içermektedir. Bu sebepten dolayı da ürün açıldıktan sonra dokuz aya kadar bozulmadan ve işlevini yitirmeden kullanılabilir. Total formülasyon hassas ciltlerde kullanım olanağı sağlar. P H'ı beştir, foto hassasiyete sebep olmaz. Ampul C'yi sabah ve veya akşam, yani günde bir ya da iki kez temizlenmiş cilde maksimum altı damla kadar ürünü avucunuza alıp ısıtarak tüm yüz, boyun ve dekolte bölgenize uygulamanız yeterlidir.